Mola.
Biz nereye geldik Özlem böyle? Saklı cennet.
Saklı cennete geldik, evet. Arıklı'dan girdik.
Hı?
Allah'a emanet artık sahile doğru gidiyoruz işte.
Ya sana bir şey diyeceğim. Şimdi bak. Şöyle bir hayal et. Burada oturuyoruz.
Ay çok korkunç, bakamıyorum.
Oradan ufak bir kaya geldi.
Bir şey yapamazsın, öldürür yani. Kaçamayız ki. <laughs> Kaçamayız, burası uçurum çünkü.
Ya harika bir yer. Saklı Vadi arkadaşlar. Arıklı Köyü'nün hemen altı.
Altı.
Aşağısı deniz.
Deniz.
Tabii neresi? Küçükkuyu'yla tam olarak Behramkale'nin, Asos'un ortasındayız.
Ortası.
Nasıl geldiğine pişman oldun mu?
Yok, pişman olmadım ama gerçekten yani böyle nasıl adrenalin yüklü bir yolculuk.
O nerelerden biz indik be?
Ya hiç düşünmek dahi istemiyorum arkadaşlar. Arabayla tabii belki o kadar korkunç olmaz ama motorla gerçekten. Hani insanın yüreği ağzına geliyor ya, şu an yüreğim ağzımda. Ay.
<laughs> Kendine gel biraz. Bir yaklaşık yarım saatten beri iniyoruz biz rampalardan. 20 dakika falan değil mi? 20 dakika aynı.
Motorun anahtarı nerede?
Bende ne oldu?
Verir misin? Bir şey alıp yiyeceğim.
Hayır, burada yemeyeceksin. Sahilde yiyeceğiz.
Ay hadi o zaman gidelim.
Gitmeyelim. Niye gidiyorsun? Dur daha otur biraz.
Güneş tepeme geçti.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Esiyor.
Ay. Ay gerçekten yani şu an elim ayağım titriyor.
<laughs> Bana bak, yastığını da yanında taşıyorsun ha.
Arkama dayıyorum ya. <laughs> Konforuma diyecek yok motorda yani. Benim gibi kimse yoktur herhalde. Ay. Ay.
Özlem, bir gün ne yapalım biliyor musun senle?
Ay.
Şu kayaların tepesine tırmanalım.
Aç. Yok yok yok. Delirdim herhalde.
He?
Yok, bir yere tırmanamam.
Niye?
Yok hayır.
Bak bak, kartallar uçuyor ha yukarıda.
Ay yok.
Gördün mü bak nasıl uçuyor kartal?
Gördüm gördüm. Bir an önce sahile inmek istiyorum. Gidebilir miyiz?
Hayır. Anahtar bende. Benim kola bitmeden bir yere gitmem.
Hadi. Ay arkadaşlar gerçekten elim kolum şu an bağlı.
Al biraz kola iç.
Yok. Tamam. Soğuk mu?
Gerçekten harika bir yerdeyiz. Yo. Aşağıda güzel bir dere var. Sesi geliyor mu bilmiyorum size rüzgardan. Tabii her zaman olduğu gibi rüzgarlı.
Ay rüzgarlı olmasa da burası çekilmez ama gerçekten püfür püfür esiyor.
Ağaçların seslerini dinlesene. Şşş, su sesi gibi.
Aa, çıkın çıkın gelin buraya. Gerçekten görülmeye değer yani.
Görülmeye değer de.
Var, baksana denize esinti var.
Restoran açık mı Özlem? Açık değil mi?
Açık açık.
Açık restoran. Restorantın adı da Saklı Vadi Restoran arkadaşlar. Gerçekten number one.
Gerçekten number one'mış. Geldiğimize değdi mi? Değdi.
Değdi. <laughs> Baksana, yeşilin her tonunu görebiliyorsun değil mi?
Aynen Karadeniz gibi ya Kaz Dağları.
Aynen.
Kaz Dağları'nda o kadar güzel saklı yerler var ki biz de yeni yeni keşfediyoruz. Size de göstermeye çalışıyoruz işte.
Evet, şimdilik videoyu bugün kısa tutacağız.
Kısa tutacağız.
Yaklaşık 4 dakikalık bir video.
Merak edenler çıksın gelsin diyelim. Ne diyelim yani?
Değil mi? Şimdi sizi doğayla baş başa bırakayım biraz.